Evet, yeni bir eserle karşınızdayım. Fincanın Etrafı Yeşil Yeşil adlı bir eser. Çok güzel. Fincan, evet. Aman aman dediğimiz çok güzel bir eser. Eser Diyarbakır yöresine ait. Celal Güzelses'in şeyi de kendisine Allah rahmet eylesin diliyorum. Çok güzel bir sese sahip. Benim de tavsiye ettiğim kişilerden biri. Şimdi bunu Arif Sağ okudu. Muazzez Abacı birçok sanatçı okudu. Biliyorum. Etrafı yeşil aman aman at kollarının larına boynumda diye bir eser aslında. Ben çok sevdiğim tarzda bir eserlerden biri. Biraz yapıp bunu bulabildiğimi düşündüm. Bakalım şey yapacağız. Şimdi solfejiye geçelim. Solfejden sonra bunu devam edelim. Buyurun solfeji. Evet, fincanın etrafı yeşil eserini solfejini tamamlayarak burada bir güzel eks kapatarak bağlamaya geçeceğiz. Eser gördüğünüz gibi si bemol iki ona sekiz olarak bir eserdir.
Bu eseri okuyarak tamamlayalım diyorum. Bakalım ne var ne yok bir görelim. İlk ölçüyü okuyalım. La, fa, sol, la, la. Bir daha. La, fa, sol, la, la. İkinci ölçüye geçelim. Si, do, re, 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 do, re, si. Bir de okuyorum. Si, do, re, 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 do, re, si. Başla ilk ölçüye gelelim. La, fa, sol, la, la, si, do, re, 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 do, re, si. Üçüncü ölçümüz de şöyle. Do, si, do, do, si, si, la, la, la. Bir daha okuyalım. Do, si, do, do, si, si, la, la. Repriz olduğu için buraya dönüyoruz. Fa, sol, la, la. Si, do, re, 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 do, re, si, do, si, do, do, si, si, la, la. Devamına geçelim. Şöyle. La, do, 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 si, la, si, la. Dedikten sonra bir de okuyoruz. La, do, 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 si, la, si, la. Bir daha devam edelim. La, do, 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 si, la, si, la. Üçüncü ölçüye gidiyoruz yani. Yani üç, altıncı ölçü. Do, si, re, si, si, la, la. Do, si, re, si, si, la, la. Sonra. Şimdi dördüncü ölçüden gelelim. Yani buradan. La, do, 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 si, la, si, la, la. Do, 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 si, la, si, la, la, do, si, re, si, si, la, la. Ondan sonra la, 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 do, si, la, si, la. La, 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 do, si, la, si, la. En sonrası repriz olmadığı için şu, devam edelim. Buraya döneceğiz. La, do, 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 si, la, si, la. La, do, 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 si, la, si, la, do. Si, re, si, si, la, la. La, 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 la. Ve onun için buraya dönün. La, do, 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 si, la, si, la, la. Do, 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 si, la, si, la, do, si, re, si, si, la, la. La, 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 la. Tekrar sonra bu aslında bu, bu kadar olduğu için böyle devam ederek eseri bitirmiş olduk. Yani o çalımını da size göstereceğim birazdan. O yüzden bir sıkıntı olmayacak. Şimdi bağlamaya geç, geçelim. Bunu size bağlamada göstereyim. Haydi gidiyoruz bağlamaya. Yürüyün bağlamaya.
Evet, solfejden sonra şöyle okuyacağız, çalacağız ve bitireceğiz. La, fa, sol, la, la. La, fa, sol, la, la. İki diyelim. La, fa, sol, la. Aslında la alabiliriz ya da şöyle fa, sol, la, la. İkinci ölçü si, do, re, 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 do, re, si. Si, do, re, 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 do, re, si. En sonra bir daha alalım. Si, do, re, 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 do, re, si. Birleştireyim. La, fa, sol, la, la. Si, do, re, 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 do, re, si. Do sistemi de yapabilirsiniz. Ondan sonra do, si, do, do, si, si, la, la, la. Ay bakın şöyle. Do, do, si, do, do, si, si, la, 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 la. Şimdi baş bir çalalım. La, fa, sol, la, la, si, do, re, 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 do, re, si, do, si, do, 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 si, si, la, la, la. İzninle başa dönün. Fa, la, fa, sol, la, la, si, do, re, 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 do, re, si, do, si, do, do, si, si, li, la, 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 la. Sonra devam ediyoruz. La, do, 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 si, la, si, la diyeceğiz. Okuyalım. La, do, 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 si, la, si, la dedikten sonra devamında şöyle. La, do, do, si, la, si, la. La, do, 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 si, la, si, la, la, la. Neyse devamında şöyle alıyoruz. Do, si, do, si, re, si, si, la, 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 la. En sonra devamında la, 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 do, si, la, si, la. La, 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 do, si, la, si, la. En sonra şimdi başından bir geleyim buraya. Şöyle yani la, do, do, la, si, la da yani. La, la, do, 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 si, la, si, la, la, do, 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 si, la, si, la, Do, si, do, re, si, re, si, si, la, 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 do, si, la, si, la. Ondan sonrası şöyle gidersek şöyle gel aslında bilindik yerler olduğu için çalacağım. La, do, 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 si, la, si, la, do, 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 si, la, si, la, la, do, si, re, si, si, la, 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 la. Daha sonrası şimdi baş yapacağız geri dönelim. La, do, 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 si, la, si, la, la, do, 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 si, la, si, la, do, si, re, si, si, la, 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 la. Bundan sonrası başa dönüyor, gidiyor. Ondan sonrasını tamamlayabiliriz. Şimdi ben bunu bir toparlayayım, sonra bitirelim. La, fa, sol, la, la, si, do, re, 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 do, re, si, do, si, do, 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 si, la, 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 fa, sol, la, la, si, do, re, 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 do, re, si, do, si, do, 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 si, la, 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 do, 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 si, la, si, la, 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 do, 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 si, la, si, la, la, do, do, si, re, si, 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 la, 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 do, si, la, si, la, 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 do, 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 si, la, si, la, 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 do, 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 si, la, si, la, la, do, si, re, si, si, la, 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 do, si, la, si, la, la, do, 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 si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, la, do, si, re, si, si, la, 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 la. Evet, eserimizi tamamladık. Fincanın etrafı yeşil. Aman aman adlı bir eser. Burada saygıyla su yine Arif hocamız Muazzez Abacı'yı saygıyla selamlıyorum. Güzel eser bize devam ettirdiler. Celal sesi güzeldi, saygılarımla rahmet dilerim. Öyle diyebilirim çünkü. Bakalım bundan sonrasında ne olacak göreceğiz. Şimdi Türkiye'ye devam edeceğim. Eserlerimi bir senedir çalıyorum.
Fazla değişen bir şey oldu olmadı şu ana kadar. Eser bulmak zor oluyor. Çünkü daha yeni eserler eklemeyi düşünüyorum. Belki bir iki türkü de ekledikten sonra bir süre ara verebilirim. Bakalım. Yeni gelecek eserleri koymayı planlıyorum. Bakalım neler çıkacak. Kesit çeviri olabilir. Ya değişecek, göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.